Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız. Bundan sonra belki başka şeyler de çekebilirim. Baldi gördüm, Baldi çekeyim dedim. Ve başlıyorum. Start dedik. Lan. 7 tane notebook'u topla. Kaç okuldan ve kazan. Kulaklığını tak falan filan diye şeyler diyor. Lan başla. He tamam, başlıyor arkadaşlar. Lan nerede? Lan ne bu? Setting yok mu ya? Ya ayarlar yok mu, ne bu ya? He, böyle arka vites yapabiliyoruz. What the f... He. Lan ben niye böyle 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 duruyorum ya? Ben niye bakamıyorum tepeme falan? Neyse. Evet, 1 1 eder. 5 0 eder. Bu da 2 eder. Matematiğim çok iyi. Ben ne kadar mutlu oldu. Mutlu olmadı ama neyse. Şunlar ne?
Great. Come here and get your prize.
Ne? Hesap defter.
Shiny quarter.
Ne diyor? Okul kuralları. Koşma. Zorbalık etme. Su içme. Ne diyor ya? Ya bunlar ne biçim kuralları ya? Su içme ne?
Problem 1. 0.
Yani çıktım bir oluyor. Ya nasıl ya? Ben size soracağım matematiği ya. Baba don al. Al al. Ha, kızarsın. Ya bu şimdi benim peşimden kovalayacak sanırım. Ha, sesler geliyor. Kırbaç sesleri geliyor her taraftan. <gasps> Geliyor. Geliyor. Lan. Lan geliyor, beni kırbaçlayacak. Ben bir şey yapmadım. <gasps> Koş. Koş. Ya senin ben. Ya bak şu bir kız var. Ya da başla tekrar. Bak kız bize 5 tane ip atla diyor. Biz de atmak zorundayız. Sonra bak geliyor, yakalıyor bize. 8 0 1. Ya ben senin matematik soracağın şeyi ya. Ya ben matematik özürlüsü müyüm ya? Bak bak, oradan geliyormuş gene. Şuradan müdür geliyor. Ne haber müdür? Geliyor. Müdür beni görmedi. Lan kapıyı aç.
Or you can use these doors.
Ya kapı açılmıyormuş. Git lan buradan. Ya sen bir git de arkadaş. What the? Ya gel beni yakala ya.
Or you can use these doors.
Nerede lan bu? Yok olmuş. Arkadaşlar Baldi Backrooms'a kaçmış. 3 10. Lan tamam geç kaldık. Fotoğrafı yok bunun nedense. Beni dövmeye geliyor. Ya da bak soru bilemedik diye ya dövülür mü ya? İnsan. Ya gelme ya gelme. Sal galik ya.
Can I take your candy?
Lan sen nesin? Dana gibi şeysin zaten. Yol kaplıyor zaten. Bir de gelmiş. Bakın oradaki adam, bakın kantindeki bütün simitleri bitiren kişi. Ne olur? Geliyor. Burada ne var? Lan burada da test var da şu geliyor ya peşimden. Ne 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 gelme. Hey, geliyor. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Kapıyı aç. Ya bu gelemiyor değil mi buralara? Geç çabuk yap. 2 0. Tamam bırak galik beni. Bırakır mısın beni? Ya beni lütfen bırak. <gasps> Korktum ya. Bu oyunda bayağı zormuş ya. Ne bu? Ya bu sorular da bir değişik ya. Bakın 4'ten 0 çıktım. Ne olur? 0 mı olur? Ay yok lan 4 olur. Bakın beynimizi kullanalım bu sefer. Bu 11 eder. Bu da 0 eder. Bu da 12 eder. Bak yanlış çıkarsa bu arada söverim.
You did great. Come here and get your prize. A shiny.
Bak demin ki soru bak bu bundan çıktı. Bak topu, bak bu telefon alırım yerinden sökerim.
Problem two. Good one.
Al. Problem yok diyor bir de. Çok zormuş. Ay sorular çok zor ya. Erkek. Lan niye açılmıyor? Ha. Duran doldur. Tamam. A para. Ne oluyor? Ne oluyor? Bağırıyor biri.
Ne paraları alınca ne oluyor ki? Bu oyunda da bakkal mantığım var ki. Şurada bir çorap gördüm ben. Çorap ne alaka oyunda? Oyunda çorap var. Şunları yapam da. Ne oldu? Birinin sesi geliyor. Bu 4. Bu 2. Bu da 5. Tamam. Yandaki de var, 4 oluyor. Sonra diğerkileri nerede Allah bilir. Bak. Bak oğlum bak. Kırbaç sesleri çıkıyor bak. Bak ben bu seslerden sevmiyorum. Kırbaç sesleri çıkıyor. Belki de bir yakaladığında da böyle yapacak. Lan. He, kapanmış. 6 eder. Bu 7 eder. Bu da 4 eder. Ya nasıl 4 etmez ya? Ya gelecek şimdi bu gene. <gasps> Sen kimsin? <laughs> Baldimiz gelmedikçe sürece koşmamaya özen göstereceğim de. Oha kantine bak lan. Tepeye bakın simsiyah. He. Oğlum sanki Backrooms'tayız. Aa, şu ne? Bu ne yapıyor? İç. Oha. Ne oluyor? Aa, Nokia var lan. De. Lan çorap yine orada. Botlar var. Vav yazıyor burada da. Bu da 10. Bu da 13. Bu da 1 eder. Ya ben matematik çözmeyeyim ya. Ya abi ya çok yapmıştım ama ya. Buna bak geliyor hemen de ya. Çok az kalmıştı ya. Bu sefer yanlış yapmamaya çok özen göstereceğiz. Hem de çok. Şurada kapı var. Yok olmuş kapı. Bak bu geldiğinde kapı yok oluyor. Yok olduğunda yani. Kendisi de gidiyor, kapı da gidiyor. Bu da şekil etmezse. Ya abi ne edecek o zaman?
Abi ben matematik çözmeyeyim ya. Bana baldi vermeyin ya. Baldi çözmek istemiyorum ben. Ya ben baldi gazabına girmek istemiyorum. Bak bu 4, tamam mı? Bak bu da 20, tamam mı? Bu da 85, tamam mı? Ya ben matematik çözmek istemiyorum ya. Ben bir bozdum, bu oyun bozuk ya. Gel beni yakala. <laughs> Bu beni korkutuyor bir de ya. Bakın çok dikkatli oynayacağız. Çok dikkatli. Çok dikkatli. Merhaba, kabul etmiyoruz. Git lan. Bak bu 7 ediyor, tamam mı? Yanlış mı? Bak bu da 6 ediyor, tamam mı? Bak bu da 3 ediyor, tamam mı? CV şöyle bir değişik şey daha var lan. Lan bana paramı ver. Para ver. Tamam. Bana para ver. Bana para ver. Bu 13 eder. Bu da 3 eder. Kapan. Geliyor ses gene. Lan bu ne? Bu ne lan? Ne lan o? Şip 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 diye bir şey dedi o. A test. Tamam. Bu 9 eder. Bu da 6 eder. Tamam mı? Bak bu da 2 eder. Tamam. Böyle yapacağız ya. Soğukkanlılık koruyacağız. Soğukkanlılığımızı korumamız gerekiyormuş. Lan çekil. Soğukkanlıyım ben arkadaş. Ben çok soğukkanlıyım. Ben soğukkanlıyım. Sanki sen bana yetişen de. Lan. Çorap var lan yine. Çorap ne arıyor burada ya? Ya çorap yoksa Baldi'nin yoksa 40 yıllık onu taşıyan çorabı mı ki? Belki de oradaki çorap sayesinde hayatı kurtuldu. Bir katil oldu. Neden katil olmadım?
No running in the hall.
Ben koşm... What the... Lan beni nereye aldın sen? Ne oluyor?
Parents will hear about this one.
Sen beni niye burada bıraktın? Abi?
Ya yine yakalandık ya. Bu oyun ne kadar sinir bozucu ya. Müdür var mı? Müdür koştunuz mu? Yakalıyor. Nasıl bir iş bu ya? Soğukkanlıyım. Bak bu son defa bak. Yapamazsam da çıkacağım oyundan.
And learning.
Ya hay deme bak. Hay deme bari. Selamünaleyküm de var ya. Bir. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.